Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursinin yepyeni paylaşımlarını takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bildiğiniz üzere spora çok düşkün ve sık sık spor salonundan videolar, fotoğraflar paylaşıyor. İşte bu tatlı görüntülerden yine sizler için derledik, topladık ve yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.